Bir iz var mı yüzbaşı?
Hangi yöne gittiklerini biliyoruz.
Zeynep Hanım'dan bir haber var mı?
Yok. Aramaya da korkuyorum olmadık bir yerde çalar diye.
Merak etme. Sağ salim bulacağız hepsini. Hadi gidip alalım şunları.
Kimsin sen? Buralardan olmadığın belli. Öğretmen değilsin. Doktor da. Olsan bilirdik.
Şehirden geldi misafirimiz.
Vallahi mı? Kız. Asker karısı mısın yoksa sen? He? Tabii. Subay eşisin. Şu yeni komutan mı yoksa senin kocan?
Kocamla tanıştığında ona kendin sorarsın.
<laughs>
Tabii önce dilini koparmazsa.
Demek elimizde bir de subay karısı var. Güzel, güzel. E kaldırın bunu. Bir boyunu posunu görelim.
Bırak, bırak, bırak. Bırak dedim sana.
Vay, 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 vay. Maşallah. Çok çıtırmışsın be.
Ellerimi çöz de göstereyim sana çıtırı.
Ya demek öyle. Vay anasını arkadaş. Bunların karıları da pek bir vahşi oluyor. Bakalım iş ciddiye binince de bu kadar cesur olabilecek misin?
Benim olsan da seni vermezdim. Felek Felek oy, oy.